Son bir sorum olacak. Bunların hepsi gerçek bir hikaye miydi? Biz gerçekten yaşanmış bir şey mi yazdık?
Bir şarkıda, bir kitapta ya da filmde yazar bunları ya yaşamıştır, ya gözlemlemiştir ya da hayal etmiştir. Gerçeği öğrendiğin gün mutsuz olursun. Çünkü kelimeler sadece sembollerdir.
Anladım. O zaman umarım şu anda mutludur. Her nerede yaşıyorsa. Dünyada ya da sizin hayalinizde.
Umarım.
Her aşkın derin bir trajedi içermesi, aşktan yüz çevirmek için neden oluşturmaz.
Buraya bu acıyı çekmeye geldik. Hazdan kendimizden geçmeye geldik. Hayat iksirinden içmeye geldik. Geldik, gidiyoruz. Yollar diken yollar ıtır yasemen. Her lezzeti tattık aynı kaseden. Şeytan gibi bizi tene hapseden bizdik biliyoruz. Beşik gibi sallar hayatı bizi, çeker basar vesikalık resmimizi. Gözlerimiz kimlik belgesi gibi, kayıt tutar ya buz ya süt mavisi. Mükemmel teşhisi. Aşk koruyabilir bir tek, kaldıysa eğer hala masumiyetimizi. Biz altında imzası olan aşıklar, böyle yazdık vasiyetimizi.